Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, 50 yıldır yapılan görüşmelerde federal bir Kıbrıs Cumhuriyeti istiyorlar. En fazla 15 sene sonra Türkiye'ye ‘Sen Avrupa Birliği'nde değilsin, Kıbrıs'tan yavaş yavaş çekilmen lazım’ diyecekler. Türk askerlerinin oradan çekilmesi bizim için ölüm fermanı demektir dedi. Tarihin neredeyse hemen hemen bütün dönemlerinde Kıbrıs adası ilgi odağı olmuş ve uluslararası kamuoyunun dikkatini çekmiştir. Adanın her zaman dikkat çekici bir unsur olmasının temel kaynağı ise Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarının tam ortasındaki stratejik konumudur. Özellikle Doğu Akdeniz'in düğüm noktasını teşkil etmesi, Türkiye ve Suriye kıyılarına olan yakınlığı, bunlara ilaveten Ege Denizi'nin giriş çıkışına etkisiyle Mısır ve Süveyş kanalına olan yakınlığı göz önüne alındığında adanın stratejik önemi çok daha kolay anlaşılır. Ancak adanın tarihi dokusu, insan özellikleri, nüfus, kültür değerleri, sosyal hayat, dil, geleneksel yaşantı tarzı, yeraltı ve yerüstü coğrafi karakteri gibi demografik özellikleri incelendiği takdirde adanın esasında Anadolu topraklarının bir parçası olduğu ortaya çıkacaktır. Bu bağlamda da ada, Türkiye için çok önemli bir noktadadır. Türk askeri bu yüzden Kıbrıs'tadır ve çekilmeyecektir. Coğrafi, kültürel ve demografik yapı itibarıyla Anadolu Yarımadası'nın bir parçası olduğu belirtilen Kıbrıs Adası'nın Türkiye açısından en önemli stratejik özelliği ise coğrafi konumundan gelmektedir. Askeri strateji bağlamında tartışılmaz bir öneme sahip olan coğrafi konum, deniz gücüyle bir araya getirildiğinde tartışılmaz bir üstünlük sağlayacağı da kesindir. 18 Şubat 1952 tarihinden itibaren NATO üyesi olan Türkiye'nin askeri gücü, Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı olarak Hava Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'yla Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan oluşmaktadır. Kara Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde 1. Ordu, 2. Ordu, 3. Ordu Komutanlığı ve Ege Ordusu Komutanlığı, ayrıca Eğitim ve Doktrin Komutanlığı ve Lojistik Komutanlığı bulunmaktadır. 1990'lı yıllardan itibaren kuvvet, modern muharebe ortamına uyum sağlayacak hale getirilmiş ve birliklerin mobil, ateş gücünün yüksek olması her bölgede baskın tarzında gelebilecek saldırılara gerekli ilk müdahaleyi yapmak ve yeterli zaman kazanmak amacıyla yeterli büyüklükte kuvvet bulunmasını esas alan modern bir yapılanma içine girmiştir. Bugün itibarıyla Türk ordusu Bosna Hersek'ten Afganistan'a uzanan geniş bir yelpazede barışın hizmetindedir. Gerek nüfus oranları, gerekse askeri gücü göz önüne alınınca Türkiye'nin bulunduğu coğrafyada konumunun çok farklı olduğu görülecektir.
Türkiye ile aynı askeri işbirliği örgütünün içinde yer alan Yunanistan, her türlü uluslararası ilişkisini ve dış politikasını Türkiye üzerine planlamaktadır. Bugüne kadar Türkiye ile girdiği bütün çatışma alanlarında neredeyse bütün batılı devletlerden destek gören Yunanistan, bir NATO ülkesi olarak Türkiye ile askeri bir çatışmanın içine girmekten doğaldır ki kaçınmaktadır. Kıbrıs konusunda böyle bir zorlanmanın içine girmiş, Türkiye'nin de aynı şekilde bir çatışma ortamına girmekte fazla hevesli davranmayacağı açıktır. Ancak ortaya çıkan bu durum Yunanistan'ın her uyuşmazlık alanında kendi lehine bir şeyler koparmasıyla sonuçlanmaktadır. Türkiye'nin hukuki alanlarına zaman içinde tecavüz eden ve böylece Büyük Yunanistan yolunda ilerleyen ve zaman zaman Türkiye'yi bu genişleme ve yayılma karşısında engel olamayacak kadar zayıf ve güçsüz gördüğünü hissettiren Yunanistan'a karşı bu durum öncelikle siyasi planda ele alınmalıdır. 20 Temmuz 1974 Barış Harekatı sonrasında adaya çıkan Türk askeri hala Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde bir teşkilatlanma içindedir. Kolordu seviyesindeki bu komutanlık merkezine bağlı olarak iki tümen ve bir de zırhlı tugay görev yapmaktadır. Annan planına göre sembolik bir merasim birliğine dönüştürülmek istenen Türk askeri gücü de bu komutanlıktır. 97 plana göre Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne alınması halinde adadaki bütün askeri varlığını geri çekmek zorundadır. Türk askerinin adadaki mevcudiyetinin devamı ise ancak Yunanistan ve Kıbrıslı Rumların onay vermesiyle mümkün olabilecektir. Oluşturulacak merasim birliği durumundaki Türk askeri gücünün sınır bölgelerine yaklaşması kesinlikle yasaktır. Birlik ayrıca kullanacağı sevk ve intikal yollarını en kısa, en kestirme ve doğru hat üstünde planlamak ve bu güzergah dışına kesinlikle çıkmamak durumundadır. Birlik ayrıca tarafsız bölgelere giremeyecek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içinde olan ancak Rumlara verilmesi öngörülen %21'lik alana ve Lefkoşa Gazi Mağusa hattının güneyine de kesinlikle geçmesi yasaktır. Türk Birliği'nin her ne sebep olursa olsun her türlü faaliyeti, sevk ve intikali, gideceği yer, maksadı ve dönüş tarihi 48 saat önceden barış gücü ve Yunanlı yetkililere bildirilecek, bu askeri güç 3 araç ve 100 askerden fazla olmayacaktır. Birliğin arazide gerçekleştireceği tatbikat ve eğitimlerse 72 saat önceden ayrıntılı bir rapor halinde bildirilmek zorundadır. Bölgesel stratejik güç dengeleri bağlamında doğrudan, küresel stratejik güç dengeleri bağlamında da dolaylı etkileri bulunan Kıbrıs adasında Türk askeri varlığının ortadan kalkması, önce Kıbrıslı Türkler, daha sonra da Türkiye açısından yumuşak karnının her zaman darbelere açık ve tehdit altında kalacağı bir ortam yaratacaktır.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Rum kesimi ve özerkliği koruyan iki İngiliz üssü arasında üç parçaya bölünmüş Kıbrıs adasında silahların tehdit edici gücünü ve öfkesini azaltmak maksadıyla denilerek bazı çevreler tarafından askeri güç istenmemektedir. Özellikle Annan Planı çerçevesinde başlatılan müzakere sürecinde gündeme gelen bu tartışmaya göre adadaki Türk askeri varlığı derhal ve şartsız olarak çekilmeye başlayacak ve zaman içinde adada sadece sembolik bir merasim birliği kalacaktır. Buna göre adada İngiltere'nin yaklaşık 10.000 askeri mevcudiyetini koruyacaktır. İngiliz üslerinde konuşlanmış durumda olan Amerikan istihbarat birimleri ve özel deniz piyadeleri de yerlerinden ayrılmayacaktır. Birleşmiş Milletler Kıbrıs Barış Gücü'nde görev yapmakta olan pek çok ülkenin askerleri de barışı koruma adı altında görevlerine devam edecektir. Avrupa Birliği üyesi konumundaki Yunanistan'la Kıbrıs Rum kesiminin Rum Milli Muhafızlar Ordusu da adada kalacak olan askeri güçler arasındadır. Bu arada Kuzey Kıbrıs'ın resmi ve meşru askeri gücü konumundaki Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı lağvedilecektir. Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı da kapatılarak ada dışına çıkarılacaktır. Bütün bunlara ilaveten müzakereler çerçevesinde yapılacak görüşmelerde Kıbrıslı Rumların ve Annan planını hazırlayan İngilizlerin askeri stratejisi açısından son derece önemli Değirmenlik, Çamlıbel, Paşaköy gibi hassas noktaları Rumlar lehine istemeleri de ilginç ve dikkat çekici bir noktadır. Türkiye'nin askeri gücünü Avrupa Birliği'ni kullanarak dengelemek düşüncesindeki Yunanistan'sa silahlanma konusunda ısrar ve inatla büyük bir bütçe ayırmaktadır. Türkiye'ye karşı politikayı ulusal dış politika haline getiren Yunanlılarla Enosis için çalıştıklarını her fırsatta dile getiren Kıbrıslı Rumların gerek Türkiye'nin Avrupa Birliği başvurusu, gerekse Kıbrıs Adası'nın Avrupa Birliği üyesi sürecinde adada iki toplumun bir arada ve eşit haklara sahip olarak yaşayabileceklerini ileri sürmek mümkün değildir. Ayrıca dört bir tarafı çevrilmiş ve Kıbrıs'ta eli ayağı bağlanmış bir Türkiye'nin müzakere gücünün neredeyse sıfırlanacağı da unutulmamalıdır. Adayı elenleştirmeye yönelik faaliyetlerin bir parçası olan bu görüntüye müsaade edilmeyeceği açıktır. Adanın Türk askerinden arındırılması bir yana, özellikle dünyada silahlanma yarışında 3. sırayı alan Yunanistan'ın neredeyse bütün Ege adalarına konuşlandırdığı Patriot, Skyguard, Sparrow, Crotale, Thor MI gibi balistik füze ve roketleriyle entegre savunma sistemlerine karşı caydırıcı unsur olarak temin edilecek hava savunma ve caydırıcı silah sistemlerinin özellikle Ege kıyılarından başlanarak Kıbrıs adası yakınlarına kadar konuşlandırılmasında büyük bir fayda söz konusu olacaktır. Öte yandan Annan Planı çerçevesinde garantörlük sıfatından arındırılmış Türkiye'nin bölgesel ve küresel güvenlik bağlamında bölgenin stratejik hassas noktası durumundaki Kıbrıs üstünde herhangi bir söz hakkının olmaması ve bunun ancak adada yeniden oluşturulacak barış gücünün onayıyla gerçekleştirilmesi, Türkiye'nin müdahale ve söz hakkını tamamen ortadan kaldırmaktadır. Kıbrıs adasında Türk askeri mevcudiyetinin devam etmesi, özellikle Anadolu topraklarına güneyden gelebilecek olası tehlikelere daha başından karşı koyacak caydırıcı bir güç konumundadır.
Adadaki Türk askeri varlığı ayrıca Orta Doğu ve özellikle Doğu Akdeniz'in güvenliği konusunda Türkiye'nin elinin güçlenmesine ve söz sahibi olmasına büyük bir katkı sağlar. Bu durumun tersi bir pozisyonun söz konusu olması ve adadan Türk askeri varlığının ortadan kaldırılması halinde ise Türkiye'nin yukarıda belirtilen avantajlardan yoksun kalmasının yanında ayrıca çok büyük tehlikelere maruz kalacağı da açıktır.